Mehmet Tezkan, Büyük Yalan. FETÖ sinsice devlete sızdı. Fethullah Gülen ölünce eski defterler açıldı. Hayat hikayesiyle birlikte yediği herzeler de ortaya döküldü. Dün gün boyu en çok duyduğum söz şuydu. Devletin içine sızan hain örgüt. Devletin kılcal damarlarına kadar sinsice giren terör yapılanması. Hayır efendim, Fethullah Gülen'in örgütü devlete gizlice sızmadı. Devletin kılcal damarlarına sessizce girmedi. Açık açık davet edildiler, buyur edildiler, makam mevki verildiler, altlarına zırhlı araçlar çekildi, halılar serildi. Kimin kim olduğunu herkes biliyordu. Hafızamızı yitirmedik. Fethullahçı olmak bir dönem itibar meselesiydi. İş dünyasında, yargıda, bürokraside, sağlık sisteminde, eğitim alanında, hatta ve hatta medyada belli yerlere gelmenin çilingiriydi. İnsanların değeri iş yapma kapasitesiyle değil, Fethullah cemaatiyle yakınlığıyla ölçülüyordu. Kendi dünyamdan bilirim. Şu anda saraya en yakın gazete ve televizyonun içi bir dönem Fethullahçı gazeteci kimlikli kişilerle doluydu. Şu anda siyasete fazla bulaşmamaya çalışan önemli bir haber kanalının önemli mevkilerinde Fethullahçılar vardı. Bunlar kendilerini gizlemiyorlardı. Hatta cemaatten olmakla övünüyorlardı. Kendilerine hizmet hareketi diyorlardı. Niye hizmet ettikleri bir süre sonra ortaya çıktı. Bu sebeple devlete sızdılar, ülkeyi yönetenleri kandırdılar, devletin kılcal damarlarına gizlice yerleştiler söylemi palavra. İki somut örnek vereyim mi? bir. Alparslan Altan Anayasa Mahkemesi'nde raportör olarak çalışırken yirmi altı Şubat iki bin on tarihinde Denizcilik Müsteşarlığı, Müsteşar Yardımcılığı görevine atandı. Atayan Bakan Binali Yıldırım'dı. Bu görevde otuz bir gün kaldı. otuz bir gün sonra on birinci Cumhurbaşkanı Gül tarafından devlette üst düzey yönetici kontenjanından Anayasa Mahkemesi yedek üyeliğine getirildi. on iki Eylül referandumuyla anayasa değişikliğiyle mahkemenin üye sayısı artınca otomatik olarak Anayasa Mahkemesi üyesi oldu. Bir yıl sonra Anayasa Mahkemesi Başkan Vekilliğine seçildi. on beş Temmuz darbe girişiminden bir gün sonra FETÖ'cü olmak suçlamasıyla gözaltına alındı. beş gün sonra tutuklandı. yirmi gün sonra meslekten çıkarıldı. Darbenin bastırılmasından beş altı saat sonra gözaltına alındığına göre demek ki Fethullahçı olduğu biliniyordu. iki. Başbakanlık Başmüşaviri Erdem bir pazar sabahı gözaltına alındı. FETÖ'cü olmakla suçlandı. Erdem çok önemli isimdi. Yıllarca Adalet Bakanlığı Müsteşarlığı yapmıştı. Soru şu, o göreve getirilmesini kim istedi? Kim önerdi? Kim getirdi?
Adalet Bakanlığı müsteşarı yapılırken cemaatçi olduğu biliniyor muydu? Biliniyordu. Fethullahçı olduğu için müsteşar yapıldı. Bu ülke Fethullah istedi diye anayasa değiştirdi. İktidar üstünlerin değil, hukukun üstünlüğünü kuracağı sloganıyla referanduma gitti. Yargıyı Fethullahçılara teslim etti. Daha da önemlisi, dönemin Başbakanı Davutoğlu, iki bin on beş yılındaki Yüksek Askeri Şura'da Fethullahçı generaller, albaylar emekli edilecekti. MİT'le çalıştık, liste hazırladık ama son gün birileri bunu engelledi. Emekli edileceklerini terfi ettirildi diyor. O generaller, o albaylar, o subaylar bir yıl sonra darbe yapmaya kalktı. iki bin on beşte onların emekli olmasını kim engelledi? Bu yüzden kimse hain örgüt devlete gizlice sızdı demesin. Davul zurna ile çağrıldılar. Ne isteniyorsa verdiler. Fethullah öldü diye bu soruların yanıtı verilmeden FETÖ dosyası kapanmaz. Siyasi ayağı ortaya çıkarılmadan bu mesele bitmez.